İçinde bulunan şartları bilecek. Hayale kapılıp da Don Kişotluk yapmayacak. Birisi benim bulunduğum bir mecliste Tayyip Bey dedi ki Ayasofya'yı açmayacak mısın dedi. Ben hemen atıldım, sakın açma dedi.
İçinde bulunan şartları bilecek. Hayale kapılıp da Don Kişotluk yapmayacak. Birisi benim bulunduğum bir mecliste Tayyip Bey dedi ki Ayasofya'yı açmayacak mısın dedi. Ben hemen atıldım, sakın açma dedi.
İçinde bulunan şartları bilecek. Hayale kapılıp da Don Kişotluk yapmayacak. Birisi benim bulunduğum bir mecliste Tayyip Bey dedi ki Ayasofya'yı açmayacak mısın dedi. Ben hemen atıldım, sakın açma dedi.